İnsanlığın başlangıcından bu yana acı çekme ve zorluklar meselesi her insanın manevi yolculuğunda sürekli olmuştur. İslam'da Allah'ın imtihanlarının bir arınma, manevi yükselme ve nihayetinde cennete giden bir yol olduğuna inanılır. Bu imtihanlar bir ceza değil, müminlerin imanlarını güçlendirmeleri, davranışlarını yeniden değerlendirmeleri ve yaratıcılarına daha şevkle yönelmeleri için bir fırsattır. seksen yıl boyunca mescitte gönül rahatlığıyla ibadet eden, ancak oğlunu kaybettikten sonra umutsuzluğa kapılan bir adamın hikayesi, sadece alışkanlıklara dayalı bir imanın kırılganlığını örnekliyor. Allah sonsuz hikmetiyle müminlerin kendisiyle, koşulları aşan, hayatın fırtınalarına göğüs gerebilen, derin ve bilinçli bir ilişki geliştirmelerini arzu eder. Bu tema bizi, Allah'a gerçek ibadetin ve teslimiyetin koşulsuz olması ve bilgi ve gerçek imana sağlam bir şekilde dayanması gerektiğini hatırlayarak, ilahi sınavların doğası ve bunlara verdiğimiz yanıt üzerinde düşünmeye davet ediyor. seksen yıl boyunca mescitte özveriyle namaz kılan adamın hikayesi, bizi imanın ve ibadetin gerçek mahiyeti üzerinde düşünmeye davet eden güçlü bir anlatıdır. Günlük ibadetlerin tamamında sürekli ve hararetli bir şekilde bulunmasıyla tanınan bu adam, toplumda fedakarlığın ve takvanın örneği olarak görülüyordu. Ancak oğlunun aniden vefat etmesi üzerine gösterdiği tepki, inancındaki derin kırılganlığı ortaya çıkardı. Teselli ve gücü Allah'ta aramak yerine, Allah'ın dualarını duymadığına inandığı için dua etmenin faydasız olduğunu ilan etti. Bu kriz anı, her ne kadar disiplinli ve düzenli olsa da ibadetlerinin gerçek, köklü bir inancın ifadesinden çok bir alışkanlık olduğunu gösterdi. Allah'a rutin olarak ibadet ediyordu. Ancak bilgiye ve onun hikmetine tam güvene dayalı gerçek bir ilişki geliştirmedi. Bu hikaye, Kur'an'da, kişinin imanının uygun koşullarla koşullandığı uçta Allah'a ibadet etme kavramını göstermektedir. Her şey yolunda gittiğinde ibadet devam eder ama zorluklarla karşılaşıldığında bu kırılgan iman parçalanır. Adamın oğlunun ölümüne verdiği tepki çok önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Gerçek iman, zor zamanlarda sınanır ve Allah'la olan ilişkimizin derinliği işte bu anlarda ortaya çıkar. Allah bizi cezalandırmak için değil, öğretmek, arındırmak, güçlendirmek için imtihan ediyor. İmtihanlar, ona yaklaşmak, günahlarımızdan tövbe etmek ve onun ilahi planına olan güvenimizi yeniden teyit etmek için fırsatlardır. Bu adamın hikayesi aynı zamanda bizi yüzeysel tapınmanın tehlikeleri konusunda da uyarıyor. Düzenli olarak mescide gitmek ve günlük namazları kılmak önemli ve sevaplı eylemlerdir. Ancak bunlara Allah'ın mahiyetini, sıfatlarını ve hükümlerini anlamak için sürekli bir çabada eşlik etmelidir. İnanç, yalnızca ritüellerin otomatik olarak tekrarlanmasıyla değil, bilgi, düşünce ve samimi uygulama yoluyla geliştirilmelidir. İbadet sadece bir alışkanlık haline gelince dönüştürücü gücünü, imtihan zamanlarında bizi ayakta tutma özelliğini kaybeder.
Ayrıca bu hikaye, üyelerini destekleyen ve güçlendiren bir inanç topluluğunun önemini vurgulamaktadır. Adam, acılarından kendini izole etmek yerine, toplumundan teselli ve rehberlik isteyebilir, karşılıklı destek yoluyla inancını güçlendirebilirdi. Camiler sadece ibadet yerleri değil, aynı zamanda öğrenme, manevi destek ve toplumu güçlendirme merkezleridir. Mücadelemizde yalnız olmadığımızı, birlikte Allah'ın imtihanlarını aşacak gücü bulabileceğimizi hatırlatır. Kısacası mescitteki adamın hikayesi, Allah'a gerçek ibadetin derin ve sarsılmaz bir imanın ifadesi olması gerektiğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Yaratıcımızla sadece rutine dayalı değil, bilgi ve güvene dayalı samimi bir ilişki geliştirmeye çalışmalıyız.
Hayatın sınavlarıyla karşılaştığımızda imanımızın derinliğini ve Allah'a yakınlığımızı belirleyecek olan onlara verdiğimiz tepkidir.
Şartlı ibadet, sağlam kalması için uygun şartlara bağlı olan bir imanın kırılganlığını ortaya koyan bir olgudur. Bu tür ibadetler, herhangi bir olumsuzluğun insanı şüpheye ve ümitsizliğe sürükleyebileceği uçurumun kenarında durmaya benzer. İslam'da Allah'a ibadet etmek, hayatın sunduğu zorluklara ve zorluklara rağmen, tam ve koşulsuz bir teslimiyet eylemi olmalıdır. Ancak inanç koşullu olduğunda, bağlılığın zorluklardan uzak bir yaşamla ödüllendirileceğine dair örtülü bir beklentiye dayanır ki bu, insan deneyiminin gerçekliğiyle örtüşmez. Allah Kur'an'da uçta ibadet edenler hakkında şöyle buyurmaktadır. İnsanlardan öylesi de vardır ki, Allah'a ancak kenardan ibadet eder. Kendisine bir iyilik gelse razı olur. Başına bir fitne gelse ise döner. Geri dönerse dünyayı da ahireti de kaybeder. Kur'an yirmi iki on bir. Bu ayet, ilk zorluk belirtilerinde bocalayan ve dağılan şartlı ibadetin istikrarsızlığını anlatmaktadır. Gerçek ibadet ise, ilahi tasarımlar anlaşılmaz veya acı verici görünse bile, sarsılmaz olmalı, Allah'ın hikmeti ve merhametine olan mutlak güvenin bir tezahürü olmalıdır. Şartlı inanç çoğu zaman ibadetin bağlılıktan ziyade bir alışveriş olarak görüldüğü yüzeysel bir din anlayışından kaynaklanır. Bu görüşe sahip insanlar, dualarının ve salih amellerinin otomatik olarak huzurlu ve refah dolu bir yaşamı garantilediğine inanabilirler. Ancak bu bakış açısı, denemelerin ve sıkıntıların ruhsal gelişimin ayrılmaz bir parçası olduğunu düşünmez. Karşılaştığımız zorluklar, Allah'a yönelmek, O'na olan bağımlılığımızı yeniden teyit etmek ve sınırlarımızı ve zayıf noktalarımızı tanımak için fırsatlardır. Mescitte seksen yıl boyunca namaz kılan adamın hikayesi, bu başarısızlığın örneğidir. İmanları Allah'la derin, bilinçli bir bağlantıyla değil, rutin bir şekilde ayakta tutuluyordu. Oğlu vefat ettiğinde Allah'a olan güvenini kaybetmiş ve ibadetinin acı çekmemeye bağlı olduğunu ortaya koymuştur.
Bu hikaye, uygun şartlara dayanan imanın yüzeyselliğine karşı bir uyarıdır ve bizi hem rahat hem de zor zamanlarda devam eden gerçek bir bağlılığı geliştirmeye çağırır. Şartlı ibadeti aşmak için, Allah'la onun sıfatları ve tasarımları hakkında bilgi ve anlayışa dayalı bir ilişki geliştirmek esastır. Dini eğitim, kutsal metinler üzerinde sürekli düşünmek ve ilahi bilgeliğe dair daha derin bir anlayış arayışı çok önemlidir. Dahası, sürekli sabır, sabır ve şükran, şükür, uygulaması imanı güçlendirir. Zorluklarla dayanıklılık ve şükranla yüzleşmemize olanak tanır ve her denemenin Allah'ın planında daha büyük bir amacı olduğuna güvenir. Kısacası şartlı ibadet, derinleşmesi ve sağlamlaşması gereken bir inancın yansımasıdır. İbadetlerin şartlara bağlı olmayıp, ilahi rahmet ve hikmete olan sarsılmaz güvene dayandığı, müminlere ibadetlerinin mahiyetini irdelemeye ve Allah ile koşulsuz bir ilişki kurmaya çabalamaya bir çağrıdır. Ancak bu şekilde iman, inananı hayatın her aşamasında destekleyen, yalnızca manevi başarıyı değil, aynı zamanda gerçek iç huzurunu da garanti eden sağlam bir sütun haline gelir. Allah'ın imtihanlarını sorgulamak, manevi yolculukta özellikle sıkıntı ve ıstırapların yoğun olduğu dönemlerde sık karşılaşılan bir deneyimdir. İnsan doğası, olumsuzlukların nedenini anlamaya çalışır ve bunları genellikle ceza veya ilahi onaylamamanın işaretleri olarak yorumlar. Ancak İslami bağlamda imtihanlar bir arınma, manevi büyüme aracı ve müminin sarsılmaz imanının bir kanıtı olarak görülür. Bunlar yalnızca geçmiş eylemlerin cezası değil, bireyin karakterini şekillendirmeyi ve Allah ile ilişkisini güçlendirmeyi amaçlayan ilahi planın ayrılmaz bir parçasıdır. Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in öğretileri, imtihanın kaçınılmaz olduğunu ve çok amaçlı olduğunu açıklamaktadır. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Endolsun ki sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele, Bakara, iki yüz elli beş. Bu ayette sabır ve sebatın imtihanlara karşı temel tepkiler olduğu vurgulanmaktadır. Zorluklar, Allah'ın en bilge olduğunu ve kulları için en iyisini bildiğini kabul ederek onun iradesine teslimiyeti gösterme fırsatlarıdır. Testleri sorgulamak aynı zamanda derin bir iç gözlem için ve inancı güçlendirmek için bir başlangıç noktası olabilir. İnananlar zorluklarla karşılaştıklarında yaşamları, eylemleri ve niyetleri üzerinde düşünmeye teşvik edilir. Düzeltilmesi gereken bir günah mı işliyorum? Gibi sorular. Veya bağlılığımdan hoşnut mu oluyorum? Tövbeye ve rotanın düzeltilmesine yol açan ruhsal arayışı teşvik ederek ortaya çıkabilir. Bu düşünme süreci ruhsal gelişim için gereklidir ve bireyin hayatını İslami öğretilerle daha uyumlu hale getirmesine yardımcı olur. Ancak her testin ceza ya da düzeltme olmadığını unutmamak gerekir.
Pek çok imtihan, bir tür manevi yükseliş ve Allah'ın sevgisinin bir ifadesi olarak gelir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Allah, kulunun hayrını dilediğinde, onu dünyada cezalandırmaya acele eder. Kulu için kötülük istediğinde, kıyamet günü huzuruna çıkıncaya kadar günahlarını erteler. Hüküm, Tirmizi. Bu hadis, bu dünyadaki sonuçlarla yüzleşmenin kılık değiştirmiş bir rahmet, bir arınma ve büyüme fırsatı olabileceğini vurgulamaktadır. Üstelik imtihanlar, gerçek müminleri ayırt etmenin ve yüceltmenin bir yoludur. Sabırlı davranıp Allah'ın iradesini tevazu ile kabul edenler, büyük bir mükafat alırlar. Mükafatı sadece şimdi ve burada değil, sabrın ve azmin çok değer verildiği ahirette de olacaktır. Kur'an-ı Kerim, zorluklarla birlikte kolaylıkların geldiğini, Kur'an doksan dört altı, hatırlatarak imtihanların geçici olduğunu ve ardından kolaylık ve bereket geldiğini vurgular. Testleri sorgulamak aynı zamanda ilahi bilgeliğin daha iyi anlaşılmasına ve kabul edilmesine de yol açabilir. Her ne kadar Allah'ın tasarımları şu an için anlaşılmaz olsa da sarsılmaz bir iman, Allah'ın kulları için en iyisini bildiğine duyulan güvendir. Bu kabul, gerçek bir teslimiyetin ve ibadetin göstergesidir ve müminin şartlar ne olursa olsun Allah'ın adaletine ve merhametine güvendiğini gösterir. Kısacası testleri sorgulamak insan deneyiminin doğal bir parçasıdır ve ruhsal gelişim için güçlü bir araç olabilir. Müminler cevap arayarak ve zorluklar üzerinde düşünerek imanlarını güçlendirme, yollarını düzeltme ve Allah'a yakınlaşma fırsatına sahip olurlar. İmtihanın ruhsal sağlığımız için ilahi planın bir parçası olduğunu bilmek, bunu sabır ve şükranla kabul etmek olgun, sarsılmaz imanın özüdür. İmtihan karşısında gösterilen tepki, bir Müslümanın hayatının çok önemli bir yönüdür ve onun imanının derinliğini ve Allah'la ilişkisinin kalitesini yansıtır. Bir müminin zorluklara nasıl tepki vereceği, bir sınavı ruhsal gelişim için bir fırsata veya alternatif olarak Allah'a karşı daha fazla yabancılaşmanın kaynağına dönüştürebilir. İslami kutsal kitaplar ve Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem öğretileri, zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda sabrın, sabır ve şükrün, şük, temel erdemler olduğunu vurgular. Sabır, sadece zorluklara pasif bir şekilde katlanmak değil, imanda sebat etmek, salih amellere devam etmek, Allah'ın hikmetine ve adaletine tam olarak güvenmektir. Şükür ise, imtihan anlarında bile Allah'ın sürekli nimetlerini tanımak ve bu tecrübeleri bağlılığı ve dini ibadetleri güçlendirmek için kullanmaktır. Mümin sabır ve şükranla imtihanla karşı karşıya kaldığında, dünyanın geçiciliğine, ahiretin sonsuzluğuna dair derin bir anlayış gösterir. Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Sabredenleri elbette en güzeliyle ödüllendireceğiz. Kur'an on altı doksan altı.
Bu ayet, sabrın Allah tarafından çok değer verilen ve ödüllendirilen bir vasıf olduğunu, zorlukları daha büyük manevi mükafatlara giden yollara dönüştürdüğünü vurgulamaktadır. Ayrıca Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, en büyük mükafat en büyük imtihanla birlikte gelir, Tirmizi, buyurarak imtihanların yoğunluğunun müminin potansiyel manevi yükselişiyle doğrudan ilişkili olduğunu bildirmiştir. Teste tepki vermek aynı zamanda tevekkül etmeyi, yani Allah'a güvenmeyi de içerir. Tevekkül, şartlar ne olursa olsun en iyi planlayıcının O olduğunu bilerek Allah'ın iradesine tam teslim olmaktır. Bu güven, umutsuzluğa veya nankörlüğe düşmeden, ilahi tasarımların sakin bir şekilde kabul edilmesiyle örneklenir. Bu tutumun klasik bir örneğini, yaşadığı yoğun sıkıntılara rağmen sabrı ve Allah'a olan sarsılmaz güveni, müminlerin zorluklara nasıl tepki vermesi gerektiğine dair bir model oluşturan Hazreti Eyyub'un hikayesinde görüyoruz. Sınava tepkinin bir diğer boyutu ise pişmanlık ve iç gözlemdir. Sınavlar çoğu zaman imanlıları eylemleri üzerinde düşünmeye ve günahlarından tövbe etmeye çağıran ilahi uyarılar olarak hizmet eder. Bu yansıma, kişinin yenilenmiş bir kalple Allah'a yöneldiği, ondan rahmet ve mağfiret dilediği manevi bir arınmaya yol açabilir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Allah, kulunun hayırını istediğinde, onu bu dünyada azaba uğratır. Tirmizi, İmtihanların, günahlardan arınmanın ve mümini Allah'a yaklaştırmanın bir yolu olabileceğini işaret etmektedir. Bunun tersine, umutsuzluk, öfke ya da nankörlükle karakterize edilen, sınava verilen olumsuz tepki, manevi geri çekilmeye ve inanç kaybına yol açabilir. Sürekli ağıt yakmak ve Allah'ın iradesini kabul etmeyi reddetmek, sınavı daha büyük bir acı ve kafa karışıklığının kaynağına dönüştürebilir. Kur'an-ı Kerim bu davranışa karşı şöyle uyarmaktadır. İnsanlardan öylesi de vardır ki, Allah'a ancak sınırda ibadet eder. Kendisine bir iyilik gelse razı olur. Kendisine bir fitne gelse geri döner.
K. Beater.
Bu, dünya ve ahiret için apaçık bir kayıptır. Kur'an yirmi iki on bir. Dolayısıyla imtihana gösterilen tepki, müminin imanının ve ilahi hikmet anlayışının bir tecellisidir. Sabır, şükür, tevekkül ve tövbeye dayanan bir karşılık, imanı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda daha büyük sevapların ve manevi yükselişin kapılarını da açar. Nihayetinde Allah'a olan gerçek bağlılığımızı ve yakınlığımızı, sınavlara nasıl tepki verdiğimizle gösterir. Zorlukları büyüme ve arınma fırsatlarına dönüştürürüz. Hayatta karşılaştığımız sınavlar çoğu zaman Allah'ın sevgisinin işaretleri olarak görülür. Bu bakış açısı zorluklara karşı anlayışımızı ve tepkilerimizi dönüştürebilir. İslam'da Allah'ın sevdiklerini arındırmak, güçlendirmek ve kendisine yakınlaştırmak için imtihan ettiği öğretilir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Allah bir kavmi sevdiğinde, onları imtihanlara tabi tutar.
Tirmizi, bu sınavlar terk edilmenin işaretleri değil, daha ziyade her zorluğun manevi gelişim ve ahlaki gelişme için bir fırsat olduğu ilahi ilgi ve ilginin işaretleridir. Zorluklar bize sabrı, sebatı ve tevazuyu öğretir, Allah'a olan mutlak bağımlılığımızı hatırlatır. Ayrıca imtihanlar, günahların kefareti olup müminlerin statülerini yükselterek onları ahirette daha büyük mükafatlara hazırlar. Allah Kur'an'da zorluklarla birlikte kolaylıklar vardır. Kur'an doksan dört altı buyurarak, zor zamanların ardından ferahlık ve bereket geldiğinin güvencesini verir. İmtihanların Allah sevgisinin bir tecellisi olduğunun farkına varılması, acıyı ilahi bir yakınlık deneyimine dönüştürür. Sabır ve şükran sayesinde inanlılar, imtihanların getirdiği derin manevi faydaların farkına vararak, acil zorlukların ötesini görmeyi öğrenirler. Bu anlayış, en zor zamanlarda bile imanı güçlendirir, dayanıklılığı artırır ve Allah'ın hikmet ve merhametine olan güveni pekiştirir. Sevgiyi esirgemek, İslam'da derin bir kavramdır. Allah, sonsuz bilgeliği ve merhametiyle, sevgisinin bir ifadesi olarak bazı nimetleri veya dünyevi arzuları kullarından esirgeyebilir. Bu alıkoyma bir hoşnutsuzluk işareti değil, ilahi bir koruma eylemidir. Sevgi dolu bir ebeveyn, çocuğu nedenini anlamasa bile zararlı bir şeyi çocukluğundan esirgeyebildiği gibi, Allah da bizi algılayamadığımız daha büyük zararlardan korumak için bazı şeyleri bizden esirgemektedir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Allah kulunu severse, onu bazı şeylerden korur. Tirmizi, bu kavram, örneğin bir şeyi hararetle arzuladığımızda ama onu alamadığımızda kendini gösterir. Sınırlı vizyonumuza göre faydalı olduğunu düşündüğümüz bir iş, bir ilişki veya başka bir arzu olabilir. Ancak Allah, her şeyi bilen bir insan olarak, bunun bizi doğru yoldan saptırabileceğini veya uzun vadede maddi ve manevi zarara uğratabileceğini bilmektedir. O halde elde tutmak bizi daha iyi bir şeye yönlendirmenin veya bizi daha büyük acılardan kurtarmanın bir yoludur. Sevgiden dolayı tutulmayı kabul etmek, Allah'ın hikmetine mutlak imanı ve güveni gerektirir. Bu, ona bağımlılığımız ve onun iradesine teslimiyetimiz üzerinde düşünmeye bir davettir. Bu anlayış, görünürdeki kayıp veya hayal kırıklığını ilahi bir ilginin göstergesine dönüştürür, sabrımızı ve şükranımızı artırır. Sevgiyi esirgemek bize, anlık faydalarını göremesek bile, Allah'ın planlarının her zaman bizim en yüksek hayrımıza olduğunu hatırlatır. Böylece, Allah'ın her zaman bizim çıkarımıza en iyi şekilde hareket ettiğini, bizi sevgi ve sonsuz bilgelikle yönlendirdiğini bilerek, O'nun planına güvenmeyi öğreniriz. Umut ve hayal kırıklığı, özellikle iman ve ilahi imtihan bağlamında insan deneyimiyle derinden iç içe geçmiş duygulardır. İslam'da umut, raja, bizi Allah'ın rahmetinden, yardımından ve mükafatından ümit etmeye teşvik eden temel bir erdemdir. Zor zamanlarda bizi ayakta tutar, koşullar aşılmaz görünse bile bize devam etme gücü verir.
Umut, bizi ibadette kararlı olmaya ve Allah'ın bizim için algıladığımızın ötesinde daha büyük bir planı olduğuna güvenmeye motive eder. Ancak umudun yanı sıra beklentilerimiz istediğimiz gibi gerçekleşmeyince çoğu zaman hayal kırıklığı yaşarız. Bu, hararetli bir ricaya cevap verilmediğinde veya samimi bir çabanın hemen başarı ile sonuçlanmadığında ortaya çıkabilir. Ancak İslam, hayal kırıklığının farklı bir açıdan görülmesi gerektiğini öğretir. Bu, ilahi bir terkedişin işareti değil, Allah'a olan imanımızı ve tevekkülümüzü derinleştirmek için bir fırsattır. Kur'an-ı Kerim bize şunu hatırlatır. Belki bir şeyden nefret edersiniz, o sizin için iyidir. Belki bir şeyi seversiniz ama o sizin için kötüdür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Kur'an iki iki yüz on altı. Bu nedenle hayal kırıklığını sabırla ve metanetle karşılamak gerekir. Allah'ın planlarının her zaman mükemmel olduğunu ve O'nun bizim için en iyisini bildiğini kabul ederek beklentilerimizi yeniden değerlendirmeye çağırır bizi. O anda anlayamasak bile, O'nun daha iyi bir şey hazırladığını bilerek Allah'a daha derinden güvenmeyi öğrendikçe, paradoksal bir şekilde hayal kırıklığı umudumuzu güçlendirebilir. Böylece umut ve hayal kırıklığı, her deneyimin bizi Allah'a yaklaştırdığı ve bize hayatın karmaşıklıkları karşısında istikrarlı bir kalp ve kendinden emin bir ruhla yol almayı öğrettiği, devam eden bir inanç döngüsünün parçaları haline gelir. Manevi vizyonun gücü, bir inanlının hayatında dönüştürücü bir güçtür ve hayattaki olaylar ve zorluklar hakkında derin ve aydınlanmış bir bakış açısı sağlar. İslam'da bu vizyon, fiziksel ve maddi algının ötesine geçerek inananların görünen koşulların ardındaki gizli gerçekleri ve ilahi tasarımları görmelerine olanak tanır. Manevi vizyon, inanç, bilgi, derin düşünme ve dua, salah ve meditasyon, zikir gibi ibadetlerin sürekli uygulanması yoluyla geliştirilir. Müminlere, hayatın her alanında Allah'ın varlığının farkına varmalarını, sevinçli ya da acılı her olayın ilahi hikmetlerle dolu olduğunun farkına varmalarını sağlar. Keskin bir ruhsal vizyona sahip olan inanlılar, sınavların arınma ve ruhsal gelişim için fırsatlar olduğunu anlayarak, sabır ve şükran tutumuyla zorluklarla yüzleşebilirler. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, kalp gözlerinin gerçek gören gözler olduğunu, fiziki gözlerin ise dünyevi görünüşlere kolaylıkla aldanabileceğini öğretmiştir. Bu iç vizyon, zorlukların geçici olduğunu ve ahiretteki sonsuz ödülün asıl hedef olduğunu ortaya koymaktadır. Manevi vizyon aynı zamanda dayanıklılığı ve umudu güçlendirir. Zorlukların ortasında bile huzur ve memnuniyet duygusu sağlar. Ayrıca bu vizyon, İslami prensiplere uygun olarak adil ve hikmetli kararlar almamıza yol göstererek, dünyevi illüzyonların aldanmasından kaçınmamıza yardımcı olur. Sadelikteki güzelliği, şükürdeki bereketi, her durumda ilahi rahmeti görmemizi sağlar. Sonuçta manevi vizyonun gücü yaşama şeklimizi değiştirir.
Allah'la daha derin bir bağ kurmamızı ve bu dünyadaki amacımızı daha net bir şekilde anlamamızı sağlar. Bize sarsılmaz bir inançla yaşama, yüzeyin ötesini görme ve yolumuza rehberlik eden manevi gerçeği kucaklama gücü verir. Yakup'un, Yakup, oğlu Yusuf'un, Yusuf, tanıklığı, İslami gelenekte derinden yankılanan güçlü bir azim, inanç ve bağışlama öyküsüdür. Yusuf, Yakup'un, Allah tarafından peygamber olarak seçilmiş, fiziki güzelliğe ve manevi bilgeliğe sahip oğullarından biriydi. Kur'an'da detaylı olarak anlatılan hikayesi, onu Mısır'da kuyuya atıp köle olarak satan kardeşlerinin kıskançlığı ve ihanetiyle başlar. Yusuf, tüm olumsuzluklara rağmen Allah'a olan sarsılmaz inancını koruyarak, yolculuğunun daha büyük bir ilahi plan doğrultusunda olacağına güvenmektedir. Yusuf, Mısır'da Mısırlı bir asilzade tarafından satın alınır ve sonunda kendisini Potifar'ın evinde bulur. Burada onun bütünlüğü ve güzelliği Potifar'ın karısının dikkatini çeker. Yusuf, günaha boyun eğmeyi reddederek, günaha boyun eğmeyi reddederek Allah'a olan bağlılığında kararlı davranır. Bu bölüm, ahlaki dayanıklılığın ve Allah korkusunun güçlü bir tanıklığıdır ve Yusuf'un olumsuz koşullar altında bile nasıl doğruyu seçtiğini göstermektedir.
Sonunda Yusuf, Potifar'ın karısı tarafından haksız yere suçlanır ve hapishaneye gönderilir. Burada inancını ve sabrını korumaya devam eder.
Hapishanede, diğer mahkumların rüyalarını doğru bir şekilde yorumlayarak olağanüstü yorumlama becerileri sergiliyor. Yusuf, tutuklulardan birinin serbest bırakılmasını öngörür, ancak serbest bırakıldığında unutulur. Yıllar sonra Mısır firavunu kimsenin yorumlayamayacağı gizemli bir rüya görür. Ta ki tutuklu Yusuf'u hatırlayana kadar. Daha sonra Yusuf'tan Firavun'un rüyasını yorumlaması istenir. Bu rüya yıllar süren bolluk ve ardından yıllarca kıtlık yaşanacağına dair bir kehaneti ortaya koyar. Onun bilgeliği ve becerisinden etkilenen Firavun, Yusuf'u Mısır'da yetkili bir konuma yükseltir ve Yusuf burada bolluk yıllarında tahıl depolamaktan sorumlu olur.
Sonunda Yusuf, kendisine ihanet eden kardeşlerinin de aralarında bulunduğu ailesine kavuşur.
Kardeşlerini içtenlikle affeder ve yaşananların Allah'ın ailesini yeniden bir araya getirme ve imanlarını sınama planının bir parçası olduğunun bilincindedir. Yusuf, sabrın, Allah'a olan sarsılmaz imanın ve bağışlamanın nasıl ödüllendirildiğinin bir örneğidir ve onun hikayesi, Müslümanlara zorluklarla onurlu bir şekilde ve ilahi bilgeliğe güvenerek göğüs gerebilmeleri için ilham vermeye devam etmektedir. Allah'ın gazabından korkmak İslam inancında güçlü ve önemli bir duygudur ve ilahi emirlere duyulan derin saygıyı ve hürmetli korkuyu yansıtır. İslam'da Allah, Rahman, merhametli ve Rahim, merhametli olarak tanımlandığı gibi, aynı zamanda El-Muntakim, intikamcı ve El-Sebbar, yüce hakim olarak da tanımlanır. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, in öğretileri, bizi itaatsizliğin ve doğru yollardan sapmanın sonuçları konusunda uyarmaktadır.
Allah'ın gazabından korkmak, Müslümanları dini ibadetlerinde kararlı davranmaya, günahlardan kaçınmaya ve salih amellerde bulunmaya teşvik eden bir durumdur. Adalet, nezaket ve cömertlik gibi İslami değerlere uygun yaşamanın ve ilahi hoşnutsuzluğu doğurabilecek davranışlardan uzaklaşmanın öneminin hatırlatıcısıdır. Bu korku, sadece ceza korkusu değil, aynı zamanda Allah'ın rızasını kazanma, onun rahmet ve mağfiretine kavuşma arzusudur. Ancak Allah'ın gazabından korkmak, onun rahmetinden ümit etmekle de dengelenir. İslam, günahlarından samimi olarak tövbe eden ve ondan bağışlanma dileyenlere karşı Allah'ın sonsuz şefkatli ve bağışlayıcı olduğunu öğretir. Dolayısıyla Allah'ın gazabından korkmak, ümitsizliğe veya ümitsizliğe değil, sürekli bir gelişme ve Allah'a yakınlaşma çabasına yol açmalıdır. Bu korku, Müslümanların manevi bilincinin önemli bir parçasıdır ve onların seçimlerini ve eylemlerini, adil ve rahim olan Allah'a teslimiyet ve bağlılığı gerçek anlamda yansıtan bir hayata doğru yönlendirir. Allah'ın rehberliğini aramalı ve onun gazabını çekecek davranışlardan kaçınmalıyız. Gerçek iman ve ibadet, alışkanlıkla değil, bilgi ve imana dayalı derin bir ilişkiyle olur. Allah bizi doğruların yoluna iletsin ve bizi gazaptan korusun.
Amin.